YouTube Astrodeha'ya hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sevgiye dair her şeyi yeniden yapılandıracağımız çok özel enerjilerle karşı karşıyayız. Yakılan, yıkılan, dağılan ilişkiler sevgiyle şifalanıyor şimdi. Ailevi konular, özel hayatımız, iş arkadaşlarımızla ilgili sorunları çözümleyeceğimiz, işimizle ilgili başvurularımız, emeklerimizin olumlu haberlerle karşımıza geleceği etkiler söz konusu. Özellikle içsel anlamda kendimizle yaptığımız yüzleşmeden ortaya çıkardığımız sonuçlar hayatımızdaki büyük bir kısır döngüyü arkamızda kırıp atıp yeni oluşum ve başlangıçlar içerisinde olmamızı sağlayacak. Tabii burçlara etkileri yine YouTube Astrodeha'da sizlerle. Ayrıca bu enerjileri en yüce hayrınıza yapılandırmak için yapılması gerekenler yeni astro klibimizde Instagram Astrodeha'da sizlerle. YouTube Astrodeha'ya abone olmayı, gökyüzü enerjilerini an ve an takip etmeyi unutmayın. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu koç olanlar, gökyüzü bu hafta işle ilgili konularda çalışma arkadaşlarınız, ortaklarınızla tartışmalar içerisine girmeden her şeyi sakinlikle ele almanız adına uyarıyor sizleri. Öfkeyle kalkan zararlı oturur. İlişkilerinizi diplomasi düzeyinde tutmalı ve işinizle ilgili konularda profesyonelliğinizi gölgeleyecek hiçbir duygusal yaklaşım içerisinde bulunmamalısınız. Başarınızın sırrı bu olacak belki de. Haklarınıza sahip çıkabilmek, istediğinizi elde edebilmek için desturunuz bu yönde ilerlemek olsun. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca baş ve diş bölgenizle ilgili hassasiyetlerin sizleri zorlayabileceğini işaret etmekte. Kronik baş ağrısından muzdaripseniz mutlaka doğal yollarla tedavi olmayı deneyebilirsiniz. Öğrenci koçlar, panik ve telaş size bildiklerinizi unutturabilir ve başarınızı gölgeletebilir bu hafta. Kontrollü olmalı, sakin bir tutum içerisinde zamanı iyi değerlendirmeye bakmalısınız. Özel yaşamınızda ise karşılıklı sevgi alışverişinin, güvenin tazeleneceği, ilişkilerin iyileşeceği etkilerle karşı karşıyasınız bu hafta.
Güneş yükselen ya da ay burcu boğa olanlar, iş hayatınızda büyümeye yönelik yaptığınız her türlü fedakarlığın, emeğin karşılık bulmaya başladığı çok özel etki ve enerjilerle karşı karşıyasınız bu hafta. Mesleki konularda daha tanınır, daha güvenilir olacağınız, farklı kitlelerle bir araya gelebilmenin maddi manevi rahatlığının içerisinde olacağınız etkiler söz konusu. Şimdi kanatlarınızı başarıya doğru çırpma zamanı. İşinizle ilgili konularda kendinizi geliştirebileceğiniz, öğrenmeye yönelik her türlü aktivitenin içerisinde yer almakta bu hafta size artılar olarak geri dönecektir. Finansal konularda ise harcadınız, emek verdiniz. Şimdi emeklerinizin maddi karşılığını alma zamanı. Hafta boyunca küçük yatırım planları gerçekleştirebilir, son derece kendinizi güvende hissedeceğiniz finansal gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bunun yanı sıra bankalar ve vergi daireleriyle ilgili sorunlarınız da haftanın ilk gününden itibaren çözüme kavuşabilir. Sağlığınızla ilgili konularda ise saç bakımı, cilt bakımı, tıbbi ve estetik müdahaleler için gökyüzü destekliyor bu hafta sizleri. Kendinize önem ve değer vermek için haftanın güzel enerjilerini iyi değerlendirin. Öğrenci boğalar, sizler de bu hafta arkadaşlarınızdan kaynaklı problemler yaşayabilir, öğretmenlerinizin ve ailenizin tepkisini alabilirsiniz. Kendiniz için yapmadığınız fedakarlıkları arkadaşlarınız için yapmamanız gerektiğinin farkına varmalısınız. Özel yaşamınızda ise kararlı tavrınız, ilişkiyle ilgili konularda yaptığınız gözlemlerin eş veya sevgiliniz tarafından fark edilmesi, şimdi onun durup düşünmesi, hatalarını telafi etmesi için etkili olacak. Kalbinizi kazanmak, ilişkinizle ilgili problemleri çözmek için ortaya koyacağı samimi gayreti görmezden gelmeyin. Güneş yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar, ailevi konularda yaşadığınız baskılara bir yenisi daha etkilenebilir bu hafta ve sabrınız taşabilir. Aile büyüklerinizin üzerinizde kurmaya çalıştığı baskı, yaptıkları haksız eleştiriler sabrınızın taşmasına, kalbinizin kırılmasına sebebiyet verebilir. Ne olursa olsun ipleri koparacak değil ama nerede durmaları gerektiğinin bilincinde olmaları adına bir konuşma yapmak, bir tutum sergilemek sonrasında pişmanlıklarınızın önüne geçecektir. İşinizle ilgili konularda ise saygınlığınızın da popülaritenizin de yükseldiği etkiler söz konusu. Bu hafta reklamlar, sosyal etkinlikler ve davetlerde yer almak mesleki anlamda istikrarlı enerjiler olarak geri dönecek sizlere.
Olabildiğince sağduyulu ve disiplinli çalışmalı, temsil ettiğiniz kurumu, meslek dalını en iyi şekilde ortaya koymaya gayretli olmalısınız. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü bu hafta bağışıklık sisteminizin zayıflayıp üşütmeye bağlı ciddi kas ağrıları yaşayabileceğiniz konusunda uyarıyor sizleri. Öğrenci ikizler, sizler de çok bilmiş yaklaşımlar içerisinde olmak yerine bilmediklerinizin daha fazla olduğunun gerçeğiyle yeni bir çalışma prensibi içerisine girdiğinizde başarılı olabileceksiniz. Özel yaşamınızda ise yüzleşmeler beklemediğiniz şekilde gerçekleşebilir ve bu yüzleşmeler sonucunda önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz aşk hayatınızda. Güneş yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar, gökyüzü haftanın ilk 3 günü işiniz ve finansal konularla ilgili fevri yaklaşımlar, kızgınlıkla kararlar almamanız adına uyarıyor sizleri. Haklı olsanız bile anlık tepkilerle vereceğiniz her karar pişmanlıklara sebebiyet verebilir. Özellikle işle ilgili işleyişte görevini yerine getirmeyen, söz verdiği halde tutmayan insanlarla tartışarak çözüm bulamayacağınıza ikna olun. İkna olun ki öfkeyle anlık kararlar vermeyin. Hafta ortasından itibaren beklentiniz dışında yaşanacak değişimler, hızlı ilerlemeler ve problemlerin çözümü anlamına gelebilir sizler için. Finansal konularda ise borç almak, borç vermek, hakkınız olan bir paradan uzaklaşmak hafta boyunca yapmamanız gerekenler arasında. Sağlığınızla ilgili konularda ise iyi enerjilerle karşı karşıyasınız. Özellikle psikolojik anlamda yorgunluklarınızdan şifalanacağınız, kendinizi daha iyi, dinamik ve huzurlu hissedeceğiniz etkiler söz konusu. Öğrenci yengeçler, sizler de hafta boyunca öğretmenlerinizle iletişime önem verdiğiniz takdirde okul içerisinde yaşadığınız pek çok gerginliği dönüştürebilirsiniz. Özel hayatınızda ise kararlar alacağınız etkiler söz konusu. Eş veya sevgilinizin samimi yaklaşımları sizi değiştirmeye çalışmadan olduğunuz gibi seviyor olmasına daha fazla idrak edecek, onunla ilgili şüphe ve tereddütlerinizden uzaklaşıp ilişkinize yeni bir boyut kazandırmayı başarabileceksiniz.
Güneş yükselen ya da ay burcu aslan olanlar, iş hayatınızda rayların yerine oturduğu, yolunuzu bulabilmiş olmanın getirdiği huzuru hissedeceğiniz, deneyimleyeceğiniz, işinizle ilgili tereddütlerden uzaklaşıp ait hissetmenin getirdiği heyecanı yaşayacağınız etkiler söz konusu. Bu sayede meslek hayatınızda belirsizlikler arkanızda kalacak. Doğru yerde, doğru hamlelerde bulunabilmek, kendinizi geliştirebileceğiniz her fırsatın içerisinde yer almak, mesleki anlamda yaşadığınız dengesizliği tam anlamıyla arkanızda bırakmanızı sağlayacak. Ve finansal konularda da sürpriz gelişmeler, ek gelirler, zam, terfi gibi etkiler bu haftaya damgasını vurabilir. Sadece iş arkadaşlarınıza dikkat etmeli, onların görmek istemediği gerçekleri gösterme noktasında ısrarcı olmamaya gayret etmelisiniz. Samimiyeti de dengede tutmalısınız. Çok fazla samimiyet, beklenmedik tepkiler, art niyetli yaklaşımların hedef tahtası haline getirebilir sizleri. Finansal konularda ise birikimler yapabileceğiniz, küçük yatırım planlarıyla kendinizi daha güvende hissedeceğiniz etkiler söz konusu. Sağlığınızla ilgili ise gökyüzü hafta boyunca omurilikle ilgili hassasiyetlerinizin yükseleceğine dikkat çekmekte. Sert sporlar ve ani hareketlerden uzak durmalısınız. Dua etmek, meditasyon yapmak, özel yaşamınızla ilgili yaptığınız yanlışları, yanlış düşünceleri, başkalarının sebebiyet verdiği olumsuzlukları silmek adına gökyüzü destekliyor bu hafta sizleri. Tavrınız, söyleminiz, yaklaşımınız ve şefkatiniz eş veya sevgilinizin sevgi ve güvenini yükseltecek, ilişkinizde esen soğuk rüzgarları ortadan kaldırmaya yetecektir. Güneş yükselen ya da ay burcu Başak olanlar, temposu, heyecanı yüksek bir hafta karşılıyor sizleri. İşinizle ilgili konularda saygınlığınızın, kazanımlarınızın olumlu şekilde yükseleceği, beklediğiniz güzel haberleri alarak itibarınızın da meslek hayatınızda çok daha iyi noktalara geleceği etkiler söz konusu. Yeni bir işe, yeni bir oluşuma odaklanmak için gökyüzü desteklerken sizleri aldığınız kararları uygulamakta tereddüt etmeyin bu hafta. Finansal konularda ise yasal problemlerin ortadan kalkmasıyla hakkınız olanı alabileceğiniz, aile içerisinde problem olan finansal dengeleri yeniden yapılandıracağınız enerjiler söz konusu. Fakat arkadaşlık ilişkilerinizde, dostluk ilişkilerinizde gökyüzü dikkatli olmanız adına uyarıyor sizleri.
Geçtiğimiz dönemlerde yaşadığınız ciddi bir sıkıntıya sebebiyet veren insanların tekrar bir araya gelmesi, size cephe alır tarzda yaklaşımlarda bulunması mümkün. İyi niyetinizin suistimal edilmesine sessiz kalmamalı, bu tarz insanların hayatınızda zarar verici etkilerini kontrol altında tutmalısınız. Özel ve değerlisiniz. Kimsenin sizi incitmeye veya üzmeye hakkı yok. Siz izin vermediğiniz sürece tabii. Sağlığınızla ilgili konularda ise olumlu enerjiler söz konusu. Ruhsal ve bedensel detoks yaptırabilir, tıbbi müdahaleler, saç bakımı, cilt bakımı ile ilgili her şeyden olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Öğrenci başaklarsa her şeyi ağırdan alma dönemi bitti. Şimdi disiplinli çalışma zamanı. Odaklanmanızın, konsantrasyonunuzun yükseldiği bu günlerde disiplinli bir çalışma en zorlu sınavlarda bile başarıyı getirecektir. Özel yaşamınızda ise arkadaş ve dostluklarınızdan kaynaklı gerginlikler tekrar yaşansın istemiyorsanız özel hayatınızda mahremiyete ve özel durumlara daha hassas, daha sevecen ve şefkatli olmalısınız. Güneş yükselen ya da Ay burcu terazi olanlar, gökyüzü bu haftanın ilk iki günü işinizle ilgili konularda randevular, planlamalar, yapmanız gerekenlerle ilgili gözden kaçırabileceğiniz şeylerden dolayı problemler yaşayabileceğiniz konusunda uyarıyor sizleri. Daha dikkatli olmalı, aldığınız notları gözden geçirip bir eksik olup olmadığına bakmalısınız. Stres altında kalıp gergin enerjileri yönetmekte zorlanmak istemiyorsanız eğer. Hafta boyunca işinizle ilgili konularda sizi kıskanan insanların varlığı daha dikkat çekici bir şekilde karşınıza çıkabilir. Endişe etmemeli, işinize dört elle sarılmalı ama bu kıskanç insanların iğneleyici söz ve tutumlarına karşı da sessiz kalmadan tepkinizi ortaya koymalısınız. Finansal konularda ise olumlu enerjiler sizlerle ilerlerken özellikle gram ve küçük altına yapacağınız yatırımlar karlı sonuçlar olarak dönebilir sizlere. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü bu hafta kilo alma eğiliminizin yüksek olduğu konusunda uyarırken sizleri yağlı ve aşırı baharatlı yiyecekler tüketmekten uzak durun. Öğrenci teraziler ise aile ve öğretmenlerinize karşı alıngan tavırlar içerisinde olmak konsantrasyonunuzu bozabilir. Her zaman insanlar olumlu fikirlerini söylemek zorunda değiller. Bu kadar dağılmamalı, konsantrasyonunuzu korumalısınız. Özel yaşamınızda ise tutku, heyecan, aşk, hızlı gelişmeler sizleri karşılarken korkulara yenilme zamanı değil sizler için.
Güneş yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, gökyüzü bu hafta işinizle ilgili konularda anlaşmalar, sözleşmeler, önemli toplantılarda her zamankinden daha dikkatli ve özenli olmanızın faydalarına işaret etmekte. Kafanıza takılan soruları sormaktan korkmamalı, anlamadığınız şeylerle ilgili imzalarda bulunmamalısınız. Hafta boyunca işle ilgili konularda beklediğiniz haberler hızlı bir şekilde gelebilir. İş hayatınızda yeni çalışma arkadaşları, imkanları büyüteceğiniz gelişme ve fırsatlar yaşayabilirsiniz. Korkmamalı, zamanı doğru planlamalı, büyüme döngüsü içerisinde attığınız her adımda doğruluğunuzu, sadakatinizi net bir şekilde ortaya koymalısınız. Güven vereceğiniz, güvende hissedeceğiniz, meslek hayatınızda bir döngünün kapanıp yeni bir döngünün başladığı enerjiler söz konusu çünkü. Finansal konularda da hafta ortasından itibaren gelecek güzel haberler, netleşen gelişmeler rahatlatacak sizleri. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü kas ağrıları, özellikle boyun ve belle ilgili tutulmalar yaşayabileceğiniz konusunda uyarıyor sizleri. Sıcak soğuk etkisine, ani hareketlere dikkat edin hafta boyunca. Öğrenci akrepler, sizler de arkadaşlarınızla tartışmalar, gerginlikler, öğretmenlerinizin tepkilerini almak istemiyorsanız sakinliğinizi korumalı, başkalarının avukatlığına soyunmamalısınız. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinize ilginizi sorgulayın. Yeterince ilgimi, sevgimi gösteriyor muyum? Ondan beklediklerimi aynı şekilde ona yansıtıyor muyum? Bu sorulara vereceğiniz dürüst cevaplar önem taşımakta. Güneş yükselen ya da ay burcu yay olanlar, meslek hayatınızla ilgili kararlar alırken bu hafta neyi yapabileceğinizi, neyi yapamayacağınızı aklınıza, kalbinize, vicdanınıza sorarak hareket edin. Sırf birileri istiyor diye yapamayacağınız şeylerin sorumluluğunu almak ilerleyen günlerde pişmanlıklarla karşılaşmanıza ve verilen sözlerin yerine getirilmemesiyle mağduriyetler yaşanmasına sebebiyet verebilir. Kendinizi, isteklerinizi, mesleki konularda neleri yapabileceğinizi gözden geçirip hayata yansıtma zamanı. Finansal konularda ise rahatlamalar, verdiğiniz emeğin, gösterdiğiniz sabrın karşılığını almaya başladığınız günlerdesiniz.
Bu hafta sürpriz ve kalıcı yatırım planları gerçekleştirebilirsiniz. Gizliliğe önem gösterin. Gerçekleşene kadar paylaşmamak, resmileşmeden duyurmamak faydanıza olacaktır. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca cinsel organlarla ilgili hassasiyetler ve hormonal rahatsızlıkların olabileceği konusunda uyarıcı enerjileri barındırmakta. Vakit geçirmeden uzman bir hekimin tedavisine başlamak oldukça faydalı olabilir sizler için. Öğrenciler, sizler de hafta boyunca bilgiye açtığınız, merakınızla öğretmenlerinizin desteğini alacak, zorlandığınız konularda gelecek olumlu enerjilerle sevineceksiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizle inatlaşmak, küçük bir şeye takılıp onu geçmişiyle yargılamak yerine anda kalıp onu anlamaya çalışmak en doğru karar ve ilişkinizde en faydalı yaklaşım olacaktır. Güneş yükselen ya da ay burcu oğlak olanlar mesleki konularda önemli gelişmeler yaşayabilir. Meslek grubunuzla ilgili ciddi bir problemin çözümlenmesiyle rahat bir nefes alarak yönünüzü belirleyebilmiş olmanın getirdiği güvenle daha sağlıklı ve net kararlar alabilirsiniz. Bu hafta iş görüşmeleri, iş başvuruları, reklam, tanıtım ve organizasyonlar için hayırlı zamanlardasınız, iyi değerlendirin. Kendi işinizi kurmak, ortaklı bir işe girmek gibi düşünceleriniz varsa bu hafta tam zaman sizler için. Finansal konularda ise dikkatli davranmalı, harcamalarınızı, sorumluluklarınızı gözden geçirip yeniden planlamalısınız. Hafta ortasından itibaren problemler ve sıkışıklıklar yaşamak istemiyorsanız eğer. Sağlığınızla ilgili konularda ise son derece olumlu enerjiler söz konusu. Kendinizi seveceğiniz, ruhunuza, bedeninize özen gösterip karşılığını olumlu şekilde alacağınız etkilerle karşı karşıyasınız. Finansal konularda dikkati elden bırakmayacak, ruhunuza, bedeninize harcamalarda bulunmaktan kaçınmayacaksınız bu hafta. Öğrenci olanlar, sizler de hafta boyunca arkadaşlarınızın oyunlarına karşı dikkatli olmalı, başarınızı gölgelemeye çalışan art niyetli sinsi düşmanların farkında olmalısınız. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizden gelecek küçük bir jest, hoş bir sürpriz, ilişkinizdeki heyecanın yeniden yükselmesini, kendinizi özel ve değerli hissettiren gelişmeleri beraberinde getirebilir.
Güneş yükselen ya da ay burcu kova olanlar. Bu hafta işinizle ilgili konularda dostunuzu, düşmanınızı ayırt edeceğiniz, beklenmedik gelişmelerle karşılaşacağınız etkiler söz konusu. Güvendiğiniz insanların iyi niyetinizi suistimal edip maddi anlamda sizi zarara uğrattıklarını, itibarınızı zedeleyecek konuşmalar yaptıklarını öğrenebilirsiniz. Hayal kırıklıkları söz konusu olsa da yasal anlamda haklarınıza sahip çıkmalı, bu insanların yaptıklarının yanlarına kalmayacağını hukuk çerçevesinde anlamalarını sağlamalısınız. Kendi değerinizi, gerçek dostluğu, arkadaşlık ilişkilerinde para devreye girdiğinde ne gibi yanlışlar yapabileceğinin gerçeğini kavramalı, hayatınızda sadece imkanlarınızdan faydalanmak istemek adına yer alan karanlık ruhlarla ilişkilerinizi noktalamalısınız. Hafta boyunca resmi kurum ve kuruluşlar işinizle ilgili bilgi, belge ve parayla alakalı konularda yeniden toparlanmaya başlamak için uzmanların tavsiye ve önerilerine kulak vermeniz ve uygulamanız önem taşımakta. Ailevi konularda ise özellikle ailenizin kadınlarıyla ilgili problemler söz konusu olabilir. Bencilce istekleri, sizin yaptıklarınızı yok sayan söylemleri üzülmenize, tekrar tekrar aynı olayların yaşanmasına neden olabilir. Şimdi bu tavır değişmeyeceğine göre siz tavrınızı netleştirmeli, bu insanların hayatınızda kalbinizi böyle girip çıkıp darmadağın edip gitmelerine dur demeyi bilmelisiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü gözleriniz ve dişlerinizle ilgili hassasiyetlerin sizler için yorucu olabileceği konusunda uyarıcı etkileri barındırmakta. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin kendini düşünen yaklaşımları gerek söylemlerinde gerek cinselliğinde sizi baskı altında tutması artık dayanılmaz bir noktaya gelebilir. İlişkinizi gözden geçirmeli, yaşadığınız şeylerle ilgili konuşmaları yapmak için haftanın enerjileri sizi desteklerken elinizi çabuk tutmakta ve konuşmakta ısrarcı bir tutum içerisinde olmayı seçmelisiniz. Güneş yükselen ya da ay burcu balık olanlar. Gökyüzü bu hafta sağlığınızla ilgili konularda bağışıklık sisteminiz ve eklemlerle ilgili hassasiyetinizin oldukça yorucu olabileceğine dikkat çekmekte. Bu anlamda rahatsızlıklarınızı görmezden gelmemeli, mutlaka uzman bir hekimin tavsiye ve tedavisini en kısa zamanda yapmaya gayret etmelisiniz. İşinizle ilgili konularda ise hafta boyunca dikkatinizi dağıtacak, ilginizi farklı noktalara bilinçli bir şekilde çekmeye çalışıp Hata yaptırmanıza sebebiyet verecek sözde arkadaşlara dikkat etmelisiniz. İşinizle ilgili her şeyi disiplinli bir şekilde yapmak, hata olup olmadığını kontrol etmek pek çok oyun ve entrikadan korunmanızı, işinizle ilgili aleyhe gelişmeler yerine popülaritenizin yükselmesini sağlayacaktır. Finansal konularda ise şanslı etkiler söz konusu. Beklediğiniz bir ödemeyi alabilir, hafta ortasından itibaren gelen zam ya da terfi haberiyle sevinebilirsiniz. Hafta boyunca miras, gayrimenkul, alım ve satımlara yönelik konularda da olumlu enerjiler sizleri karşılarken bu anlamda işlerinizi gündeme almak ve takipçisi olmak faydalı olabilir. Öğrenci balıklar, sizler de hafta boyunca çekimser, karamsar olmak yerine girişimci olup hakkınızı aradığınızda başarı sizlere kolaylıkla gelecektir. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizle aranızdaki buzlar eriyor. Birbirinizi anlayabilmenin, daha doğrusu birbirinizi dinleyebilmenin getirdiği güzelliklerle gerçek sorunun ne olduğunu fark edecek ve birlikte çözüm bulabileceksiniz. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.